Tekrar merhabalar. Yine sohbet zamanı. Yolda da zaman çok olunca. Evet. Her şeyden önce geri dönüşleriniz için, telefonlarınız için, mesajlarınız için, fikirleriniz için çok teşekkür ederim. Şöyle öneriler var. Tahmin edebiliyorsunuzdur belki de. Bir iletişim uzmanı, medya kontrolörü, organizatör, sekreter, reklam gibi, reklamcı gibi unsurlarda birilerini bulmam öneriliyor. Haklılar da, o konuda hiçbir şey söylemiyorum. Ancak eğer izlediyseniz başında nasıl, ne söyledim, nasıl yola çıktığımı söyledim. Ben ülkemin maalesef kötü durumda olduğunu, düzgün yönetilemediğini, birçok konuda halkımın acı çektiğini fark ettim. Ve aynı zamanda dediğim gibi ister istemez böyle konularla ilgilenmeye başladım sene 2004-2005'ten beri. Ve daha alıcı gözle bakmaya başladım. Ve farkındalığım arttı. Dolayısıyla bu farkındalık çerçevesinde de kendimi geliştirmeye çalıştım, çalışmaya başladım. Ancak her zaman şunu söyledim, geçmişte bazı partilere girip çıktım ve şunu gördüm. Eğer inanç yoksa, şu günümüz dünyasında da, günümüz Türkiye'sinde de bunu yaşıyoruz. Mevcut iktidar içinde yaşıyoruz. Muhalefet partileri içinde yaşıyoruz. Eğer halkı inandıramıyorsanız, halk inanmıyorsa söylediklerinize yapacak hiçbir şeyiniz yok. Allah aşkına şimdi muhalefet partilerinin medyası yok mu? Bu söyledikleriniz iletişim uzmanından halkla ilişkilerin hepsi yok mu? İktidarın da var. Peki başarılı olan oluyor, bu imkanlarla olamayan olmuyor, değil mi? Evet, benim temel dayanak noktam da bu. Bakın, Kurtuluş Savaşı 7 düvele karşı kazanılmış bir savaş. İmkansızlıklar içerisinde kazanılmış bir savaş. Teknolojik ve sayıca hem kişi hem de silah anlamında sayıca fazla olan bir düşmana karşı biz galibiyet kazandık, zafer kazandık. İnançla. Niçin? Çünkü insanların evi, barkı işgal edilmiş, toprağı işgal edilmişti. Tecavüzler söz konusuydu.
Ve bağımsızlığımız elden gitmişti. Toprağımızdan, ülkemizden, vatanımızdan olacaktı. Dolayısıyla insanlar bunun bilinci içerisinde hareket ederek inançla çalıştılar, çarpıştılar, savaştılar, öldüler, kanlarını, canlarını verdiler. Allah rahmet eylesin. Ruhları şad olsun. Dolayısıyla inançsız hiçbir şey olamayacağına inanıyorum ben de. Benim inancım çok kuvvetli. Her şeyden önce bu benim için bir ticaret değil. Ki sermaye koyayım, çalışayım, büyüteyim. Ben ülkem için, ben bizler için, ben sizler için, ben geleceğimiz için, çocuklarımız için bu yola çıktım. Dolayısıyla bir şey eğer harcanacaksa, bazı konularda zorlukları göğüs gerilecekse hep birlikte göğüs germemiz lazım. Ve sizlerin inançlı olduğunu, bana inandığınızı görmem lazım. Başından da söylediğim gibi ne demiştim? İnanç her şeyin anahtarı. Eğer inançsızlık varsa, bakın Cem Uzan geçmiş dönemde, bir seçim döneminde girdi ki maddi yönden çok güçlü biliyorsunuz. Medya bilmem ne her şey vardı. Gazeteler işte şu bu her şey vardı. Ki çoğu parti mesela mitinglerde insanları taşıyor otobüslerle, para veriyor bilmem ne, bunları duyuyoruz değil mi? Buna rağmen o dönem ihtiyaç olmasına rağmen o dönemde başarısız olmuş. %6,5 oyla kalındı. Zaten benim böyle bir imkanım zaten söz konusu değil ama şu söylemek istediğim şu. O kadar inanç vardı demek. Eğer siz şu anda bazı konuların değişmesi gerektiğine inanıyorsanız ve benim de bu sorulara cevap olabileceğimi düşünüyorsanız, işte inanç budur ve inancın önünde hiçbir şey duramaz. Sizlerden daha önceden de söyledim, hiçbir şey istemiyorum. Sadece eğer söylediklerime inanıyorsanız ve benim cevap olduğumu olabileceğimi düşünüyorsanız, sadece yayınladığım videoları, yazdığım yazıları sadece paylaş butonu var. Sağda bir ok böyle. Ona basıp gruplarınızı, arkadaşlarınızla paylaşacaksınız. Ve sağda solda aile toplantılarında, kahvehaneye gittiğinizde konuşacaksınız. Sizden istediğim bu. Bu inancın gereği. Eğer inanmıyorsanız yapacak hiçbir şey yok. Ben de şöyle diyeceğim o takdirde. Ben böyle bir inançla Allah'ın böyle bir şey hissiyat attı. Tam kalbimi dinliyorum. Kalbimin sesi doğrultusunda gidiyorum ama demek ki yeterli değilmişim. Demek ki kendimi yeterince ifade edemedim. Demek ki milletimin, insanımın, vatandaşımın böyle bir şeye ihtiyacı yokmuş diyeceğim ve Allah'ıma gösterdiği yardımlar için, En azından böyle bir farkındalık yarattığı için şükredeceğim. Teşekkür edeceğim. Sizlere de aynı şekilde kırılma yok, gücenme yok. Olabilir. Ya ben böyle hissediyor olabilirim ama siz böyle hissetmiyor olabilirsiniz. Dolayısıyla bu konuyu da bu şekilde kapatacağım. Dilerim ki olmaz. Dilerim ki kapatmam. Dilerim ki kapatmayız. Dilerim ki hep birlikte el ele verip ülkenin sorunlarını hallederiz. Çünkü ülkemiz evet iyi yönetilmiyor. Maalesef yönetilmedi. Her türlü konuda sorun var. Yani siz daha iyi biliyorsunuz ya. İçinde herkes yaşıyor. Sağlığından, eğitiminden, ekonomisinden, işsizliğinden, ne bileyim gıdasından. Yani birçok konuda işte mülteci sorunundan tutun da birçok konuda sorunlar var. Ve bunlar böyle sihirli değnekle falan çözülecek bir şeyler değil. Mantık çerçevesi, akılcılıkla, bilime dayanarak, el ele verip şeffaflıkla halledilecek sorunlar. Yapabileceğim hiçbir şey yok onun haricinde. Dedim ki ben sonuna kadar elimden geldiğince, elimdeki imkanlar çerçevesinde devam edeceğim. Çalışmaya devam edeceğim. Ama diyorum ya, çok basit, çok basit. Gücenme yok, kırılma yok. Ben böyle yola çıktığımda desteklemeniz yok. Ama sadece diyorum ya, paylaşacaksınız. Başlangıçta çok fazla yoktu. Şimdi ben görüyorum, sizlerin paylaşıp paylaşmadığınızı görüyorum. Yazımı, videoları paylaşıp paylaşmadığınızı görüyorum. Ve paylaşanlara çok, çok teşekkür ederim. Gerçekten. Her şeyden önce bir de şunu <laughs> ortaya koymak istiyorum. Örneğin bir ticarethanede bir mal alırsınız, kişiye yararı olur onun. Onun cebine girer. Ben böyle bir şey yapmıyorum. Şu anda çıktım işte tanıtım turuna. Her şeyi kendim karşılıyorum. Bir sponsorum yok, bir destekleyicim yok. Şimdilik inşallah diyorum ya, buna da ihtiyacım da yok ayrıca. Yani bunu da istemiyorum. Bu dediğim gibi dayanak noktam bu değil. Dayanak noktam el birliğiyle çalışırsak, örneğin beni takip edenlerden birisi Kayseri'de yaşıyor diyelim. Kayseri'de bu işi yaymak o kişiye ait olacak. O ve onun gibi Kayseri'de yaşayan, çevrede yaşayan insanlar da olacak. Diyelim ki birisi Ankara'da yaşıyor. Ankara'da çevresiyle, arkadaşlarıyla paylaşacak o kişi olacak. Bu kadar basit. Bizi engelleyen herhangi bir şey var mı? Bir suç unsuru var mı? Yok. Bir masraf var mı? Yok. Evet, iletişimcim de siz olacaksınız. Sekreterim de siz olacaksınız. Medya kontrolörü de siz olacaksınız. Beni birileriyle tanıştıracak da siz olacaksınız. Bana toplantılar ayarlayacak da siz olacaksınız. Olacaksa böyle olacak.
Anlatabiliyor muyum? Olacaksa böyle olacak. Ben böyle olmasını diliyorum. Umarım inanırsınız. Umarım inandırabiliyorumdur kendimi. Umarım söylediklerim sizin yaralarınıza çare olabilecek düzeydedir. Umarım gözlemlerim iyidir. Ama birçok konuda bilgim olmayabilir. Ama şöyle bir insanımdır. Paylaşırım, konuşurum, konuştururum. Ondan sonra ortak karar alırım ve kesinlikle uygularım. Yani öyle dediğim gibi daha önceden söyledim. Boş konuşmayı sevmem. Laf olsun diye konuşmayı sevmem. <laughs> Böyle böyle esprili falan filan bir ne bileyim yapım falan da yok. Başka anlatabiliyor muyum? Kendimi bu konulara adadım senelerce. Allah da beni demek ki böyle bir şey için uygun gördü. Bilemiyorum artık. Dolayısıyla el ele verip sorunları birlikte çözeceğiz. Videoları, yazıları takip etmek için üye olabilirsiniz. YouTube'a abone olabilirsiniz. Böylelikle herhangi bir şey kaçırmamış olursunuz. İlerleyen zamanda, şimdiden söylüyorum, bakın şimdiden söylüyorum. İlerleyen zamanda görev almak isteyenler, birlikte çalışmak isteyenler, ancak ne dedik? Bu sistem liyakata dayalı bir sistem olacak. Yani şundan insanlardan şöyle bir şey beklemiyorum. Ben yardım ettim, karşılığı şu olsun, karşılığını istiyorum. Böyle böyle yaklaşmayın lütfen. Böyle yaklaşacaksanız yaklaşmayın. Geleceğiniz için, çocuklarınız için, güvenliğiniz için, mutluluğunuz için, daha refah bir yaşam için yardım edecekseniz edin. Anlatabiliyor muyum? Kimseye ayrıcalık yok. Hep birlikte mutlu olacağız. Hep birlikte zengin olacağız. Hep birlikte güçlü olacağız. Hep birlikte adil bir düzen içerisinde, toplum içerisinde yaşayacağız. Bu sizin için yeterliyse, çocuklarınızın geleceği için çalışmak, ürün, sonuç elde etmek yeterli olacaksa bu takdirde yardımcı olun bana. Sizlerden bunu diliyorum. Çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Tekrar birlikte olacağız. Denizli'ye geldim şimdi. Denizin içerisinde biraz turlayacağım. Hoşça kalın.